O bölgede yaşayan 4000 küsür kişi. Bir rivayete göre 6000 kişi, Yüce Rabbimizin bize anlattığına göre o gelen melekler diyor ki o Sodom şehrini kaldırdı, semaya kadar kaldırdı, oradan yere bıraktı. Öylesine bir bıraktı ki deniz seviyesinden hala 400 metre daha aşağıya çakıldılar. Bununla da kalmadı. O kavmin üzerine taş yağdırdık diyor Cenab-ı Hak. Taşlar yağdırdık. Kaç kişi vardı kıymetli dostlar? Bu kavimde 4000 küsür kişi vardı. Lut aleyhisselam ve çocukları çıktı. Hanımı ve oradaki kavimde bulunanlar yaklaşık bir rivayete göre 4000 kişi. Asıl üzerinde düşünmemiz, dikkatinizi arz etmek istediğim, tefekkür etmenizi istediğim nokta şurası. Neden 4000 kişi birden helak oldu? Bunların içerisinde dedik ya, bizi tefekküre götürecek cümle neden araştıracağız. 4000 kişinin içerisinde çocuk yok muydu? 4000 kişinin içerisinde kadın yok muydu? Kadınlardan yaşlı ihtiyar yok muydu? Erkeklerden yaşlanmış, eli ayağı tutmayan ihtiyarlar yok muydu? Veya bu işin içerisinde 4000 veya 6000 kişinin içerisinde bu ahlaksızlık olayın içerisine karışmamış, ilişmemiş hiçbir erkek yok muydu? Vardı. Kadın vardı, genç vardı, kız vardı ve yaşlanmış insanlar vardı. Ama diyor ki Yüce Rabbimiz o kavimden bir kişiyi bile geri bırakmadık. Hepsi taşlandı. Hepsi yerin dibine geçirildi. Peki neden? Allah hepsini neden helak etti? İçerisinde mazlum insanlar vardı. Mağdur insanlar vardı belki. Günahı olmayan insanlar vardı deriz ya. Dili olduğu halde, ağzı olduğu halde dili olmayan, hiç kimsenin tavuğuna kış demeyen, kimsenin etlisine sütlüsüne karışmayan bir sürü insan vardı. Onlar neden helak oldu? Yüce Rabbimiz diyor ki benim kanunum geldiği zaman o yaşlı, o genç, o buna ilişmemişti, o şöyle olmamıştı, ayırt etmeyiz. Neden? Çünkü orada bir piyasa oluşmuştu. Erkek piyasası oluşmuştu. Gündem, güçlüler bunlardı. Güçlü piyasa bunların elindeydi. Sektör bunların elindeydi. Bunlara şirin görünmeyen, Bunlara siz kötü yapıyorsunuz kardeşim, siz yaptığınız ahlaksızlıktır diyen herkesi topa koyuyorlardı. Ya çocuğundan korkuyorlardı, ya evimi taşlarlar, arabama zarar verirler, işimden olurum, makamımdan olurum, siyasi geleceğimden olurum endişesi, sessizliği, korkaklığı yüzünden hepsi helak oldu kıymetli dostlar. Peki bugün biz günümüzde cereyan eden olayları bu kıssanın üzerine koyalım. Anlatılan Şuara suresinde, Ankebut suresinde ve Neml suresinde, diğer bütün sure-i celilelerde Lut aleyhisselamla alakalı anlatılan bu hadiseleri, olayların üzerine günümüzde yaşadığımız Ankara Barosu'nun açıklamasından başlayan Diyanet İşleri Başkanımızın hutbesinden devam eden ve onun ardından gelen tartışmaları takip edelim. Bakalım bu anlatılan kıssayla günümüzde cereyan eden olayların nasıl bir ilişkisi var, nasıl bir sonucu var? Peki biz ne yapmalıyızın? Tefekkür etmemiz lazım. Allah diyor ki aynı gemidesiniz. Sizi ayırt etmem. Bir virüs geldiği zaman şu devlet başkanı, şu çok güçlü, şu süper güç, şu Müslüman, şu takvalı, şu şu cemaatten, şu şu siyasi görüşten diye ayırt etmem. Herkes kaçacak nokta, kaçacak yer arar. Onun için gelin aklınızı başınıza alın. Maddi geleceğiniz yüzünden maneviyatınızı, ahiretinizi hiçe saymayın. Kardeşlerim, bu millet 15 Temmuz'da ne yaptığını hep birlikte şahit olduk. Herkes gerektiği zaman bu memleketin Cumhurbaşkanımız açıklama yaptığı zaman milletin iradesinin üzerinde bir irade tanımıyorum açıklamasının üzerinde inanılmaz bir şekilde herkes sokaklara döküldü. Ardından Süleyman Soylu Beyefendi'ye yapılan hakaretler, olan hadiseler neticesinde bir tweet, bir Facebook, bir sosyal medya yer yerinden oynadı. Hemen gerekli adımlar atıldı. Benim merak ettiğim, acaba biz bu Lut kavmini okuyoruz, tefekkür ediyoruz. Bu kadar ayetler açıkken, Diyanet İşleri Başkanlığımızın açıklaması, ayet, okuduğu ayet karşılığında buna bile tahammülleri yokken, Bu adamlar nereden güçlerini alıyorlar? Aldıkları güç neresi? Bütün yazarlar, köşe yazarları, araştırmacıları dinliyoruz. Diyorlar ki bunların bu kadar seslerinin güçlü çıkması, cesaretleri İstanbul Sözleşmesi'nden dolayı. Peki bu İstanbul Sözleşmesi ile alakalı neden hala gerekli adımı, gerekli çalışmayı yapamıyoruz? Yani ben bunu söylerken kendi adıma söylüyorum veya insanlığımız, inanan Müslümanlar olarak geçen bir hadise, sosyal olay. Arabada iki genç ahlaksız bir şekilde olmaması, bir Müslüman memleketinde, bir toplumsal yerde olmaması gereken davranış içerisindeler. Sarmaş dolaş, ahlaksızlık bir şekilde utanmadan birbirlerine bu davranışı sergiliyorlar. Otobüste de bir Müslüman evladı, internette her tarafta dolaşıyor bu. Ayağa kalktı, tepki gösterdi. Ne yapıyorsunuz kardeşim, utanmıyor musunuz? Dedi. Olaya bakın. O ahlaksızlığı yapan bayan, erkek öylesine kükredi ki, otobüste %90'ı Müslüman. Yani o kare onu gösteriyor. Oradakilerin çoğu kalktı. O ahlaksızlığı yapan insanları, kardeşim utanmıyor musunuz? Vallahi diyorum, otobüste 10 kişi varsa onu birden onlara ne yapıyorsunuz? Burası yeri mi? Burada aile var, kadın var, çocuklar var. Hadi bakalım. Başka adrese, başka yere. Seslerini keser giderler. Orada 10'da 9'u o ilk sesini çıkaran kardeşimize, tamam kardeşim haklısın ama sus. Lütfen kardeşim susar mısın? Sorun çıkmayalım, sorun çıkarmayalım. Sorun çıkarmayalım dediğimiz her anımız, her adımımız sonucunda bize mal olacak ve biz bunun bedelini ödeyeceğiz. Şunu özellikle ifade edelim. Yapılan bu ahlaksızlıklar, yapılan bu rezaletler, bunun altını çizelim özellikle bu cümlenin. Bütün ahlaksızlıklar, bütün rezaletler ahlaklıların tavizleri yüzünden ortaya çıkar. Ahlaklıların tavizleri yüzünden ahlaksızlar meydanı boş bulur ve sonucunu, bedelini de topyekün bütün dünya, bütün insanlık bedelini öder. Dolayısıyla bir kez daha kendimizi, içerisinden geçtiğimiz durumları tefekkür edip yapmamız gereken bütün adımları atmakla mükellefiz. Müslüman kendi için yaşayan, kendi Müslümanlığı için, kendi imanı için yaşayan insan değil.
insanlık için, Müslümanlar için, herkesin geleceği için yaşayan, bu görüşe sahip, bu erdemliliği kuşanmış insana biz mümin diyoruz. Dolayısıyla dersimin sonunda özellikle kıymetli dostlar, Ankebut suresi ve Zariyat suresinin 35-37. Ayeti celileleriyle dersimi bitirmek istiyorum. Bakınız, Yüce Rabbimiz çok açık bir şekilde Ankebut suresinin 35. ayeti celilesinde diyor ki, dersimin başında okuduğum ayet, وَلَقَدْ تَرَكْنَا مِنْهَا آيَةً بَيِّنَةً لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ. Aklını kullananlar için o kavimden işaretler bıraktık. İşte bütün kavimlerden o işaretleri boşuna bırakmadık diyor. Onların üzerinde tefekkür edin, düşünün. Neden bu Lut kavminin helak olduğu yer hala suyu bile farklı, normal deniz seviyesinden 400 metre daha aşağıda. Zariyat suresinin 37. ayeti celilesi. Aynı azabı Lut kavmine, diğer Firavun'a, diğer helak olunan bütün Semud kavmine, Ad kavmine ne kadar kavimler varsa, Kur'an-ı Kerim'in 3'te 2'sini anlatıldığı kavimler helak ettiysek diyor Yüce Rabbimiz, benim sözüm değil, aynı azabı yapacağımızı bilsinler diye işaretler bıraktık. Üzerinde tefekkür edin, aklınızı başınıza alın diye bu işaretleri size emanet ettik, bıraktık. Yüce Rabbimiz Kur'an ayında Kur'an'la olan ilişkimizi Kur'an ayetleri üzerinde tefekkür etmeye, düşünmeye, muhasebe etmeye, bu hedefler uğrunda çıkardığımız dersler sonucunda da yürümeye ve imanımız, istikametimiz uğrunda da mücadele vermeye, o ruhu kuşanmayı Rabbim cümlemize bizlere nasip eylesin.